Coşkun Yıldız, namı diğer dolandırıcı savar adam, vatandaşın parasına göz diken uyanıklarla konuşup onları afişe ediyor. Son macerasında ekibimiz de yanındaydı ve bakın neler yaşandı.
Sizlere Coşkun Bey.
Tereddütlerim de yok değil yani aslında.
Güven konusunda içiniz rahat olsun.
İnsanların iyi niyetlerini suistimal eden kötü niyetli insanlar. Çete gibi.
Doğru mu yaptığınız insanları dolandırmak? Instagram kullanıcılarının hesaplarını çalıyorlar. Sonra o hesabın gerçek sahibiymiş gibi mesajlar atıyorlar. Takipçilere yirmi otuz kat kazanç vaat ediyorlar.
üç beş kuruşa göz dikiyorsun.
O çete yine kurban peşindeydi ama bu kez sert kayaya tosladı.
Yine bunlardan biriyle karşı karşıya kaldık.
Coşkun Yıldız, namı diğer dolandırıcı Savar, çevresinde bu şekilde biliniyor. Çünkü sosyal medyada çetelerin yaptığı dolandırıcılıklara kanmıyor, kanıyormuş gibi yapıp onlarla konuşmaya başlıyor.
Amacım da insanları uyarmak, insanları ikaz etmek.
Coşkun Bey yine geçtiğimiz günlerde bir arkadaşının hesabının çalındığını gördü. O da hemen devreye girdi ve dolandırıcıyla konuşmaya başladı.
Bir arkadaşı aradım, dedim ya bak bilgin var mı, senin hesabını hacklemişler. Ya biliyorum abi dedi maalesef. Dedim yani izin olursa onlarla biraz oynamak istiyorum.
Şimdi onun deyimiyle dolandırıcılarla biraz oynayalım. Telefon numaralarını aldık, arayacağız. Bakalım nasıl kandırmaya çalışıyorlar ve ne vaat ediyorlar.
Çağrı Bey merhaba.
Merhabalar.
Yani on bin lira düşünüyorum ama bunu iki parça halinde yapayım istiyorum. Bir beş bin yapacağım.
Yatırımlarımız kesin kazançlıdır, garantilidir. Sizlere Coşkun Bey.
Tereddütlerim de yok değil yani aslında.
Güven konusunda içiniz rahat olsun. Sizlere muhasebecimizin I B A N numarasını atalım, başlayalım.
Evet. Şu an yanımda da bir arkadaşım var. O da bir şey soracak.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Show Haber muhabiri Huzeyfe Özdemir. Şu anda kayıttayız. Bu şekilde doğru mu yaptığınız insanları dolandırmak?
Senin
Küfür etti, kapadı.
Evet. Biz nasıl bu hale geldik? beş bin lira vereceğim. Bir saat içinde seksen altı bin beş yüz lira alacağım. Yok ki böyle kolay bir kazanç.